Mağduriyeti var. Hiçbiri belediye diye yazılmayan kimse yok. Herkes belediye diye yazılıyor.
Gelirli ailelere ev yapacağız diye müjde vermişti. Ev hayali kuran da dar gelirliye konut müjdesi Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç'tan geldi. Gölkent, Güneşevler'den sonra Yıldız Kent'i hayata geçiren Erkoç, dar gelirlinin ev sahibi olması için çalıştıklarını ifade etti. Yaklaşık dört buçuk yıl olmasına rağmen evlerimize hala teslim edilmemiştir. Kooperatif üyeleri olarak çok zor durumdayız. Hem kira hem kredi ödeyerek bir ev sahibi olmak istiyoruz. Ancak dayanacak gücümüz kalmamıştır. Buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza ve yetkililere sesleniyoruz. Allah rızası için artık sesimizi duyun ve söz verilen evlerimizi bir an önce bizlere verin. Önümüz kış, çoğu kiracı ev sahipleri tarafından evden atılacak ve kış günü çocuklarımızla sokak ortasında kalacağız. Lütfen yetkililer sesimizi duysun.
Üyelerin hepsi AK Parti garantörlüğünde girdi bu işe, arkasında var diye. Yeni gelen belediye başkanından da bu projenin devam ettirilmesini, mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Herkes için teşekkür ederim.
Hayrettin Güngör'ün Yıldızevler projesine elini taşın altına koymasını istiyoruz Yıldızevler üyeleri olarak.
Ben sadece şunu göstermek istiyorum. Yani bu Er, Sayın Erkoç'un verdiği vaat. Zaten fazla söze gerek duymuyorum.